Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe hisse analizi için karşınızdayım. Haftalık grafiği incelediğimizde sürekli yükselen impulslar yapıp kırıldığı yerlerde destek bulan bir hisse. Şöyle kabaca göstermek istersek trendinin yukarı olduğunu hala görüyoruz. En son geldiği bölgede bakınız burası önemli bir dirençken kırılıp desteğe dönüşmüş ve buradan hareketle yeni bir impuls yaptığını görüyoruz haftalık grafikte. Öncelikli olarak haftalıkta bu bölgenin önemli olduğunu işaretlemek istiyorum. 7.48. Şimdi en son çıkan impulsumuz bu şekilde haftalık grafikte ve düzeltmesini 78.6 seviyesine kadar yapıp ondan sonra yukarı yönlü hareketini başlattığını görüyoruz. Burada bir bölge var daha var ki şurası. Burası da önemli bir destek bölgesi. Hemen buraya da fiyat etiketimizi atalım. Şöyle ortalama 8.79. Yalnız şöyle bir görüntü var. Tamam, diplerini koruyor, yani desteklerini sürekli koruyor. Yukarı yönlü hareketi var. Burada kırılan bir destek çizgimiz var. Bakın şöyle oturttuğumda kırıldıktan sonra sürekli tepki almış. Üstüne atamamış. Bir de şöyle bir çizgi çizmek istiyorum. Burada bir acaba omuz baş omuz formasyonu yaratabilir mi diye. Ama hala desteklerini koruduğu için şu an o ihtimali siliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destekler korunuyor. Şimdi önemli destekler alt tarafta bu şekilde. Üst taraftaki dirençlere baktığımızda en son günlükte bakacağım impulsa ama haftalık, öncelikle haftalık dirençlerimizi şöyle bir ekranımıza koyalım. Uzun vadede takip için önemli. 14.92 ilk direnç bölgesi olarak gözümüze çarpıyor. Şimdi günlük grafikte yakın zamana bakalım. Şimdi en son çıkan impulsumuz günlük grafikte. Bakın buradan bir impuls hareketi, düzeltme, sonra yeni bir hareket. Aslında hareketin başlangıcı bu şekilde.
Buradan çıktığında bakın yine burasını sonuna kadar geldiğini görüyoruz. Yani burası bizim için önemli bir, şöyle fiyat atalım, fiyat etiketimizi de atalım. Şu an bu bölgede tutunduğunu görüyoruz. 9.52 diyebiliriz. Yani bu bölge tabii ki önemli ama alttaki 8.79 seviyesi çok daha etkili bir bölge. Bakın kaç kere geliyor. Buradan yukarı yönlü tepkilerini alıyor. Yani burada çizdiğim yeşil kanal, alttaki 8.79 diye ortalama bir fiyat verdiğim yeşil kanal çok daha kilit bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgenin üstüne atması pozitif. Yani bir direnç kırılmış, hatta buradan gelen bir direnç kırılmış, yukarıya bir impuls hareketini yaptığını görüyoruz. Şimdi ne olmalı? Eğer yukarı trendini devam ettirecekse bu bölgelerden yine desteklerini kırmadan koruyarak yükseliş hareketini yapmalı arkadaşlar. Şuradan böyle bir destek çizgisi de çizebiliriz. Çünkü impulse, correction, impulse şeklinde hareketini yapıyor. Bu bölgeler önemli bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Yani şöyle bir hareket olursa buraları koruyup buradan kalkabilir ya da böyle bir gelip şöyle yine destek koruması görürsek bu şekilde hareketler izleyebiliriz. Ama 9.52, 8.79 altında kapanışlar gelirse o zaman daha aşağı seviyeler konuşulabilir. Yukarıda dediğim gibi 14.92 çok önemli bir direnç bölgesi. Bunu işaretlemiştim. Şöyle fiyat etiketini de alalım şu şekilde. Yükselişlerde takip etmemiz gereken direnç. Ondan sonra tabii ki burada bir direncimiz var. Buraya da fiyat etiketimizi uzun vade için atalım. 18.37 şeklinde fiyat etiketini atabiliriz arkadaşlar. Yani şu an kritik bir bölgede söyleyebileceğim bu. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu bölgede toparlanıp bir an evvel kalkmalı ki bu bölgede bir kırılım gerçekleşirse o zaman farklı bir formasyon konuşabiliriz. Bakın aynı zamanda omuz baş omuz görüntüsü var ama henüz altında kırılım ve mum gövde kapanışı yok. O yüzden bu ihtimali şimdilik göz ardı ediyorum ama siz grafiklerinizde takip edin lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.